Hem de ne oyuncakları?
Otel Transilvanya.
Evet, hangisinden istersin?
Hepsini, hepsini, hepsini.
Hepsini mi? Oo, çüşün yapmayın canım.
3 tane almak istiyorum.
3 tane almayalım.
Bir,
Aynen bir şu matruşka.
Evet.
iki,
2, 3. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba Arda.
Merhaba.
Yemek yiyelim mi? Karnın aç mı?
Evet.
Mesela ne yiyelim?
McDonald's.
McDonald's mı? Den çek be, sana yok. <laughs> Bu da her şeyden atlıyor ya Arda. Ne yapacağız biz bununla? Başımız dertte ha. He? Aa bak yine geldi. Git şuradan. McDonald's mı? KFC mi? Bay Döner mi? Burger King mi? Bir seçenek daha sun annesi.
Sbarro mu?
Sbarro mu? 5 tane seçenek var. Sen yet lan, sana yok.
McDonald's.
McDonald's. Hadi o zaman gidelim bakalım neler var McDonald's'ta. Oo, Arda çok acıkmış belli. Bak önden önden gidiyor.
Ben de, ben de.
Sen de mi istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
McDonald's.
McDonald's istiyorsun. Siz niye arkadaşınız Buzz'ı da almıyorsunuz yanınıza? <laughs> He?
Çünkü çok büyük.
Çok mu büyük? Aa, o uçuyordur şimdi evde ama.
Taşıyamıyoruz.
Haydi bakalım. Arda. McDonald's nerede? Haydi. Ana, oyuncaklar.
Oyuncak.
Oyuncaklar. Arda çok sevindin değil mi?
Evet.
Hem de ne oyuncakları?
Otel Transilvanya.
Evet, hangisinden istersin?
Hepsini, hepsini, hepsini.
Hepsini mi? Oo, çüşün yapmayın canım.
3 tane almak istiyorum.
3 tane almayalım.
Bir,
Aynen bir şu matruşka.
Evet.
iki.
2, 3.
Pardon ama ben ekranı göremiyorum.
Bu ne? Bu matara mı bu?
Matara galiba. Ama benim adamım bu.
Hayır bu.
İşte tamam, o benim adamım.
Hayır benimki bu.
Benimki o.
Benimki.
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 Kavga mı edeceğiz seninle şimdi?
Kaşığı da var bunun. El gibi kaşığı da var.
Evet.
Eli de var. Yani ne işe yarıyor? Kaşık mı?
Şimdi çocuk menüsü mü alacağız? Kaç tane alacaksınız?
3 tane.
3.
Biz de mi çocuk menüsü yiyeceğiz?
Evet, biz de çocuk menüsü yiyeceğiz.
Anne şunları istiyorum.
Çünkü oyuncak alacağız. Değil mi Arda?
Şunu istiyorum.
Tamam, ben 4 numarayı istiyorum o zaman.
4 numara, 8 numara, 1 numara.
Tamam.
8 numara.
Gözlük de var.
Boş ver gözlüğü de.
Fotoğraf makinesi de var.
Bir dahakinde de onu alırız.
Hepsini alacağım. Hepsini alacağım.
Ben 4 numarayı istiyorum.
Ben hepsini istiyorum.
Ben 4. 4 benim.
4, 8 ve 1'i alıyoruz şimdi.
Evet.
Tamam mı?
Üçü de benim.
Tamam hadi. Hadi Arda al bakalım. Ben 4 ve 8 ve 1 numarayı istiyorum. Ha, sipariş vermek isteyen diyor, gel.
Gel.
Arda şunlardan ister misin?
Ne onlar?
Altılı chicken menü.
Olur.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Arda McDonald's menülerimizi söyledik.
Evet.
Şimdi yemek için sabırsızlanıyoruz.
Bla bla bla.
O benim, o alabilir miyim?
Alamaz.
Ama benim de o.
<laughs> Vermiyoruz.
Aa, o zaman bu benim oldu.
Hayır.
Matruşka.
Hayır, matruşka da benim.
Matruşka da. Aç bakalım hadi oyuncakları bir açın ya.
Evet, açalım açalım açalım.
Şu matruşkayı açma.
Evet, sırayla açalım.
Bundan baş.
Hadi başla bakalım. Matruşka'dan başla. Woody sen de bak. Oo. Matruşka. Aha. İçinden bir tane daha çıktı.
Woody izliyor.
Woody izliyorsun.
<laughs> Aa, çok güzel.
Evet Arda müthiş. Bir tane daha çıktı içinden.
Arda zaten matruşka istiyordu.
Evet. Tam da Otel Transilvanya matruşkası oldu.
Çok güzel. Çok tatlı bunlar.
Anne bunun içinde bu vardı.
Evet.
Bakabilir miyim?
Bakabilir.
Evet. Başka yok mu? Çıkmıyor mu daha üst?
Anne neden?
Hayır, 3 tane.
Anne neden en baş bu ikinci bu üçüncü bu biliyor musun?
Neden?
Bu bunu doğurdu. Bu da bunu doğurdu.
Evet.
Oo.
Bu bunun çocuğu. Bu da bunun çocuğu.
Evet.
<laughs> Evet, harika bunlar.
Evet, onları beğendik. Başka?
Sırada bla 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 bla.
Benim adamım o.
Hayır o.
Ama benim adamımdı.
Hayır o benim.
Oyun bozanlık yapıyorsun Arda.
Sen yapıyorsun ben değil.
Sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
Aa, o da şey herhalde. Bir şey mi yeniyor ki acaba onlarda?
Olabilir.
Çatal mı o içindeki?
O amaçla kullanılabilir.
Kaşık.
Çatal. Kaşık.
Kaşık.
İkisi de olur. <laughs>
Bunlarda stickerlar da var.
Oo, onlar stickerları bana verir misin? Benim olsun.
Hayır sakın.
Hayır ya.
Ama hiçbir şey vermiyorsunuz bana.
Çünkü sen...
Matruşkayı veririm.
Matruşkayı ver.
Onu da vermem.
Vudi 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 vudi.
Woody hangisini istiyorsun? Hepsini mi? Hayır, olmaz.
Matruşka benim, bla bla benim, bu senin.
O ne acaba? O ne? Onu da açacağım.
Hadi, hadi aç.
Onu merak ettim ben. Aç bakalım.
Ben şu matruşkayı,
Matara mı acaba?
Bilmiyorum ki, mataraya benziyor ama.
ben matruşkayı sevdim.
Aa, çok güzel.
Ne bu?
Matara.
Evet, matara.
Matara.
Pipet sokuluyor şuradan içerisine.
Oo, Arda süt içersin artık bunda bol bol ha?
Aa, çok güzelmiş.
Olur mu?
Oyuncak mı bu?
Evet. Artık süt içersin bol bol.
Ha?
Yani oyuncak değil, matara bu.
Olur mu?
Ha.
Hı hı.
Şu matruşkayla bir daha oynayacağım.
Hadi oyna bakalım.
Yapsana anne bunu.
Yapalım.
Yemeklerimiz soğudu.
O bir. O iki. İki hamlede bitti hepsi Arda. Evet, şimdi yemeklerimize geçelim mi Arda? Arda yemeklerimize geçelim haydi.
Bir dakika.
Tamam. Oo, ne güzel yaptın öyle.
Şöyle.
Bakalım çocuk var, kızı var. En altta kendisi herhalde değil mi? O neydi o adamın adı? Unuttuk ya. Şimdi bugün öğreneceğiz yine.
Drakula.
Drakula.
Evet.
Drakula mı?
Evet. Çocuğun ismi neydi?
Benim adamım var mı ki sinemada? Bla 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 bla.
Var. Hepsi var.
Hadi yemek yiyelim Arda. Çok acıktım. Yemeğimizi yiyelim.
Matruş, en sevdiğim anne matruşka. İkimiz oynarız anne bol bol bununla.
Evet, oynarız.
Oynarız. Hadi yemeğine başla bakalım. Bir de yemeğe puan verelim artık. Oyuncaklarını beğendik.
Bir de matruşka bebek istiyorum ben zaten. Matruşka bebek de burada.
Evet. Ya biz de bu arada Arda sayesinde çocuk menüsü yedik. Değil mi?
Evet. Ardiş.
Yalnız burada bir şey var. Bunlar benim mi ya?
Hayır benim.
Hayır, onlar Arda'nın.
Altılı chicken diyor. Aa.
Matruşka'm benim de.
Hepsi Arda'nın.
Senin mi?
Hepsi, hepsi.
İyi bakalım.
Anne bu et.
Evet.
Hadi sen yemeğinle baş başa kal.
Ben tavuk istiyordum.
Et koymuşlar.
Arda, sana afiyet olsun.
Aha.
Yemekten sonra görüşürüz. Biz de çünkü yiyeceğiz yemek ya. Tamam.
Bay bay.
Yemeğini bitirdin mi Arda?
Bitirmedim.
Neden?
Daha 3 tane tavuk var.
Evet, ben senin yemeğini yediğini şüpheliyim. Çünkü hala hamburgerin orada duruyor. İçini mi yedin? <laughs> İçini yemiş. Evet Arda, sinemaya geçeceğiz buradan. 3 tane oyuncağı da kaptın. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başka?
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there.